The Hizmet movement really does well the idea of being accepting.
Hizmet Hareketi kucaklayıcı olmak konusunda çok başarılı.
It's not just they tolerate you, they accept you for who you are and try to help you to feel comfortable when you're with them.
Sadece hoş görüyor değiller, sizi olduğunuz gibi kabul ediyorlar ve onlarla beraber olduğunuzda rahat etmenizi sağlamaya çalışıyorlar.
Islam is one where I wouldn't even be permitted to enter a mosque or a synagogue. Uh, would be one where I would look at it many years, because I've known Turkish people since I'm five years old. I had Turkish people in my class when I really does well the idea of being accepting. It's not just they tolerate you, they accept. My name is Father Phil Latronico.
İsmim Papaz Phil Latronico.
I'm the chaplain of a small religious community in Rutherford known as the Community of God's Love.
Rutherford'da Tanrı'nın Sevgisi adlı küçük bir dini cemaatin papazıyım. Cemaatimiz hem Roma Katolik hem de Karizmatik Hareket mensubu.
It is Roman Catholic and charismatic at the same time.
Ayrıca Newark Başpiskoposluğu Dinler Arası İlişkiler çalışanıyım.
And I am also the interreligious officer for the Archdiocese of Newark, serving in dialogue between all the different bodies of religions in the four northern counties of New Jersey.
New Jersey'nin dört kuzey kasabasındaki farklı din mensupları arasında diyalog faaliyetleri yürütüyoruz.
In looking at the things that I've seen about Gulen, I find that his teachings have progressed in a nice way that shows he himself has grown in his understanding of the world and understanding of, of the topic of religious dialogue.
Sayın Fethullah Gülen'le ilgili gördüklerime bakınca, öğretilerinin zamanla olumlu anlamda geliştiğini görüyorum. Bu da Sayın Gülen'in hem dünya anlayışının hem de dinler arası diyalog anlayışının da geliştiğini gösteriyor. Burada bazı Musevi cemaatleriyle bir sorun yaşamıştık.
I know I had some problems with some communities here among the Jewish people who read some of Gulen's early statements that taken out of context could be twisted.
Sayın Gülen'in önceki konuşmalarından, bağlamından koparılmış, eğilip bükülmeye müsait kalmış bazı cümlelerinden rahatsız olmuşlar.
But when put back in context and put in the reality of today, we uh, overcame those barriers.
Fakat bu kişilerin yaşadığı yanlış anlamaların üstesinden gelebildik. Bunu insanları birbiriyle iletişime geçirmeye çalışan, ideolojilerin insanları ayırmasına ve ön yargılı yapmasına engel olmaya çalışan biri olarak söylüyorum.
And I find him as somebody who's trying to get people to talk and not let their ideology keep them separated and become prejudiced. Well, with the Hizmet movement, my uh, views basically developed as I uh, have been in dialogue with uh, the groups for over thirteen years now.
Hizmet Hareketi ile ilgili düşüncelerim on üç yıldır farklı gruplarla yaptığım diyalog çalışmalarıyla şekillendi. Benim tecrübe ettiğim kadarıyla hizmet, İslami yaşayış şeklini koruyarak köprüler kurup insanları bir araya getirmeye çalışan bir grup.
My experience has been that they are people who are trying to both incorporate the practices of Islam and also build bridges with all the other people in our state.
Diyaloğa, konuşmaya açık ve güvenebileceğim insanlar olarak tanıyorum onları.
I experience them as uh, open to dialogue, open to conversation, and as a people who I can trust.
Kanaatimce Hizmet Hareketi'nin insanlığa en büyük katkısı, eğitim faaliyetleri ve çoğunlukla farklı kimliklere sahip kişileri diyalog kurabilmeleri için bir araya getiriyor olması.
I think the most significant uh, contribution of the whole movement is the fact that you are educators and are predominantly people who bring people of diverse identities together in dialogue.
Bu organizasyonlara katılan insanları görünce her zaman çok mutlu oluyorum. Birçok farklı kültürün eskiden tecrübe ettiği, eğer insanlara yemek sunarsanız gelirler anlayışını hizmetle benimsemiş.
Uh, I'm always amazed at the people who will come out. Uh, you learned an early lesson that many people of many cultures learn.
Bu yüzden toplantılarınızda her zaman yiyecekler oluyor. Böyle yaparak insanların arasında konuşmalarına engel olan duvarları kaldırmış oluyorsunuz.
If you feed them, they will come. So there's always food at your gatherings, and in doing That we remove the barriers that uh, exist from getting people to talk.
Çiftleri evliliğe hazırlarken ben de benzer bir metot uyguluyorum. Sadece resmi işlemleri yapıp resmi bilgileri vermekle kalmıyorum, aynı zamanda onları üç kere yemeğe çıkarıyorum ki gerçekten neler düşündüklerini anlayabileyim ve onlar da kendilerini daha iyi ifade edebilsinler.
I use a similar method when I prepare couples for marriage. I not only do the formal intake and the formal information, but I bring them out to dinner three times so that I can hear what they're really saying and they can talk to me. That's what I find happens in all of the events that I've been to with the movement.
Hizmetin şahit olduğum tüm organizasyonlarında gördüğüm anlayış buna benziyor.
I think if, if Hizmet movement doesn't have dialogue with non-Muslims, they're not truly following the tenets of Muhammad, because Muhammad in the Quran suggests that there's supposed to be a dialogue at least with all the people of the book, Jewish and Christian.
Bence Hizmet Hareketi'nin gayrimüslimlerle bir diyaloğu olmasa, Hazreti Muhammed'in prensiplerini tam anlamıyla takip ediyor olmazlardı. Çünkü Kur'an'da hiç değilse kitap ehliyle diyalog kurulması gerektiği anlatılıyor. Yani Museviler ve Hristiyanlarla.
Uh, the reality now of opening up to the other world religions is the same reality that Jews and Christians face.
Dünyadaki farklı dinlere kapıları açmak artık çok daha fazla önemli.
We finally discovered that the others were there.
Bunun önemini Museviler ve Hristiyanlar da görüyor.
And we realize that if we don't share, if we don't talk, that we aren't living out our own faiths.
Eğer paylaşmazsak, konuşmazsak, kendi inançlarımızı da tam anlamıyla yaşıyor olamayacağımızı anladık.
Um, the Hizmet movement really does well the idea of being accepting.
Hizmet Hareketi kucaklayıcı olmak konusunda çok başarılı. Sadece hoş görüyor değiller, sizi olduğunuz gibi kabul ediyorlar ve onlarla beraber olduğunuzda rahat etmenizi sağlamaya çalışıyorlar.
It's not just they tolerate you, they accept you for who you are and try to help you to feel comfortable when you're. My greatest uh, event that has uh, met, made me stay connected to the Hizmet movement is the fact is that they don't give up when people don't understand.
Beni hizmet hareketine bağlayan en önemli şey, insanlar kendilerini anlamadığında pes etmemeleri olmuştu. Günümüzde dünyada olan olayların ışığında diyalog kurulabilmesi ve insanların bir arada çalışabilmesi için ellerinden geleni yapıyorlar, hatta bunun için mücadele ediyorlar.
The fact that they're still striving in the light of things going on in the world today to have their message go out and to really push for this idea of dialogue, uh, for this idea of uh, having people work together.
on bir Eylül olaylarının bir olumlu tarafı varsa o da gazetelerden, kitaplardan öğrenemediklerimizi öğrenmiş olmamızdır.
Definite advantage of the uh, of all of us since the nine eleven event in the United States is that we've learned that you don't learn from paper, you learn from introducing people to each other.
İnsanların bir araya gelmesiyle öğrendiklerinizi okuyarak öğrenemezsiniz. Hizmet okullarda ve eğitim sistemlerinde başka dinlerin mensuplarından bir şeyler öğrenebileceklerini hatırlamaya ve bilim ve eğitim alanlarındaki gelişmeleri kendi eğitim sistemleriyle bir araya getirmeye devam ettikleri sürece, tıpkı Roma Katolik okulları gibi büyümeye devam edecek diye düşünüyorum.
So as long as the Hizmet schools and education systems remember to learn about the other religions from practitioners of the other religions and incorporate all of the advances in science and education, then they'll continue to grow just like all of the Roman Catholic school systems are continuing to grow. Well, fifty years ago in the Roman Catholic Church, a document was written at the Second Vatican Council called Nostra Aetate.
elli yıl önce Roma Katolik Kilisesi'nde, İkinci Vatikan Şurası'nda Nostra Aetate adında bir yazı yazılmıştı.
The document predominantly was written about Roman Catholic and Jewish dialogue, and then it mentions Islam within it as other sons and daughters of Abraham.
Bu yazının büyük kısmı Roma Katolikleri ve Museviler arasındaki diyalog üzerineydi. İslam'dan da Hazreti İbrahim'in diğer oğulları ve kızları denilerek bahsediliyordu.
And then it talks about the other world religions. I was a young boy when that document was written.
Daha sonra da diğer dünya dinlerinden bahsediliyor.
I'm sixty now, so I was ten years old.
Bu yazı yazıldığında küçük bir çocuktum. Şimdi altmış yaşındayım.
And the church I grew up in up till my twelfth birthday was one where I would not have been allowed to be interviewed by anybody about Islam.
Yani o zamanlar on yaşındaydım. on iki yaşıma kadar gittiğim kilise, İslam'la ilgili olarak herhangi bir kişiyle görüşmeme izin verebilecek bir yer değildi.
It was one where I wouldn't even be permitted to enter a mosque or a synagogue.
Hatta bir camiye ve sinagoga girmeme bile müsaade edilmezdi.
Uh, would be one where I would look at everybody in all the other world religions as they're going to hell because they don't know who Jesus is as God and Savior.
Diğer insanlara ve dünya dinlerine bakıp hepsi cehenneme gidecek çünkü Hazreti İsa'yı, Allah'ı ve kurtarıcımızı tanımıyorlar diye düşünüyordum.
The result of Nostra Aetate was the document said we accept all people as our brothers and sisters in faith.
Nostra Aetate adlı yazıda sonuç olarak bize şöyle dendi. Tüm insanları inanç açısından kardeşlerimiz olarak görüyoruz.
We share our faith and hope for people to become part of the Christian and Catholic religion.
Onların da Katolik Hristiyanlar olacaklarına inancımız ve umudumuz var.
But if they don't, that doesn't mean they're lost.
Ama olmazlarsa da bu kayboldukları anlamına gelmez.
It means that they are following uh, God on a different journey than we understand.
Onlar Allah'ın yolunu bizim anladığımızdan daha başka bir şekilde takip ediyor olabilirler.
So one of the things That happened to Catholics was we became more open and more accepting when that doc- document was written.
Bunlar yazıldıktan sonra Katolikler olarak daha açık ve daha kabul edici insanlar olduk. Yaklaşık on yıl önce ikinci.
Uh, some ten years ago now, John Paul the Second issued a second document called Ut Unum Sint, that they may be one, predominantly talking to the Christians about how we needed to get over our disagreements.
John Paul, Ut Unum Sint yani onlar da olabilir adlı bir yazı daha yayınladı. Bu yazıda biz Hristiyanlara anlaşmazlıklarımızın üstesinden gelmemiz gerektiğini söylüyordu. Ayrıca diğer dünya dinlerine de seslenip birbirimizi daha iyi anlayabilmek için çok daha fazla çalışmamız gerektiğini belirtiyordu.
But in that document, he also talks to the other world religions and says that we need to continue to work to better understand each other.
İşte Hizmet Hareketi ve yalnızlığı benimsemeyen daha birçok Müslüman hareket aktif olarak böyle bir diyalog için çalışıyorlar diye düşünüyorum.
So the thing I find that the Hizmet movement is actively trying to do, and many other Muslim movements that are not uh, prone to isolationism, is they're trying to participate in that dialogue.
Daha yapılacak şeyler var mı? Evet, daha yapılacak çok şey var. Çünkü hala Allah'ın gözünde kardeşler olduğumuzu kavrayamamış Müslümanlar ve Hristiyanlarla karşılaşıyorum.
And is there much to do? Yes, there's still much more to do, because I still meet Muslims and I still meet Catholics who have no concept that we accept each other as brothers and sisters in God's plan. When I meet people who don't believe that this should be happening, my hardest issue with them is, is why do you want to go back to a world where people are being trained to hate each other?
Bu faaliyetleri doğru bulmayan insanlarla karşılaştığımda en çok neden insanların birbirinden nefret etmek üzere eğitildikleri bir dünyaya dönmek istediklerini anlamakta zorlanıyorum.
I said, we're at least in a world now where if we can't do anything more than tolerate each other, we're learning at least to accept that there are people alongside of us who are trying to do good too.
Şimdi en azından birbirimizi hoş görmekten fazlasını yapamasak bile, hiç değilse onların da bizim gibi iyi işler yapmaya çalışan insanlar olduklarını öğrenebildiğimiz bir dünyadayız diyorum onlara.
Whenever they tell me that all Muslims are terrorists, I say, I'm an Italian.
Tüm Müslümanların terörist olduklarını söylediklerinde ben İtalyanım.
For centuries, you thought all of us were members of the mafia.
Asırlar boyunca hepimizin mafya olduğumuzu düşünüyordunuz.
I said, and then I, I look at others and you thought that all Irish were, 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 were drunkards.
İrlandalıların alkolik, Almanların agresif olduğuna inanıyordunuz diyorum.
All Germans were aggressive, all this and that. I said, only when we take each other out of the boxes and see each other as sons and daughters of God can we really achieve having a world that is moving toward peace and moving toward the age that God projects in every religion, that one day he will come and be the one who rules the earth.
Sadece birbirimizi kalıpların dışında ele aldığımızda, karşımızdaki kişiyi Allah'ın kulları olarak gördüğümüzde tüm dinlerde ortak anlatılan Hazreti Mesih'in gelip dünyayı yöneteceği barış içindeki günlere kavuşabiliriz ve eğer mücadele etmezsek bunu başaramayacağız.
I said, and if we don't strive for that, we're not going to achieve it. Right now, one of probably the best things that is happening with Islamic communities in the United States and the Hizmet community also is they're letting us know when they participate in social action.
Şu an Amerika'daki İslami cemaatler ve Hizmet Hareketi'nin çalışmalarının en güzel tarafı, sosyal faaliyetlerde yer aldıklarını bizlere gösteriyor olmaları. Bunu afet zamanlarında, sel bölgelerinde vesaire ihtiyaç içindeki insanlara yardım ederek gösteriyorlar.
Uh, they let us know when they're participating in helping people in flood zones and all. For too many years, 'cause I've known Turkish people since I was five years old.
Beş yaşından beri Türkleri tanıyorum. Ben büyürken sınıfımda Türkler de vardı ve çoğunlukla biraz arka planda kalıyorlardı.
I had Turkish people in my class when I was growing up. Uh, they kind of were in the background.
Sanki orada olduklarını bilmemizi istemiyor gibiydiler.
They kind of didn't let you let you want to know that they were there.
Göçmenlerin çoğunlukla hissettiği, toplum tarafından kabul edilip edilmeyecekleri endişesinden dolayı böyle davrandıklarını düşünürdüm.
And I think it was the normal fear of any new immigrants of, uh, will they accept me? And with the Turkish people, I always laughed because you couldn't tell them from the rest of us who were European, because most of them looked in some way like one of us.
Ama konu Türkler olunca bu endişe bana gereksiz gelirdi. Çünkü Avrupalıların arasında farklı görünmüyorlardı. Genç Türk arkadaşlarım İtalyan gibi görünürdü.
Uh, my, my, my young Turkish friends all looked Italian, so everybody just thought they were another part of Italy.
O yüzden onları İtalya'nın farklı bir bölgesinden sanırdık.
And I, I laughed when they would say some of the names, like Ayatollah and all, and say, oh, that's in Italy?
Ayetullah gibi isimler duyduğumuzda İtalya'da mı orası diye sorup hayır Türkiye'de diye cevaplar aldığımızı hatırlıyorum.
No, that's in Turkey. And, uh, so we always would laugh. But the fact that now they announce when they're doing good has really helped me and other people who work in interreligious dialogue to help our own people realize they're just like us.
Şimdi yapılan iyi işleri duyurmaları beni mutlu ediyor. Bu tarz bilgilendirmeler dinler arası diyalog çalışmaları yaparken kendi insanlarımıza Müslümanların da tıpkı bizim gibi olduğunu anlatabilmemiz için bana ve arkadaşlarıma çok yardımcı oluyor.
There are people who do good, people who reach out, and just like we have people who are stingy and don't do anything.
Hizmet, I find different than the other movements in the sense of that they incorporate everything.
Her şeyi ele almaları açısından diğer organizasyonlardan farklı buluyorum hizmeti.
They try to have all the different parts of Islam uh, as, as a real event when they, when they share and they work.
Çalışırken ve bir şeyler paylaşırken İslam'ın tüm farklı kısımlarını ele alıyorlar. Yardım etmenin ve yardım faaliyetlerinin öneminin farkında olduklarını düşünüyorum.
I find them aware of, of giving charity and of doing charitable work.
Ramazan ayının anlamının farkında olduklarını düşünüyorum.
I find them aware of Ramadan. I find them aware of, of really knowing the Quran.
Kur'an'ı ve bilimi gerçekten anladıklarını düşünüyorum.
And I find them really aware of science and the world and, and where we are today.
Dünyanın ve bulunduğumuz yerin farkında olduklarını düşünüyorum. Türkiye'yi değerlendirirken birçok insanın Türkiye'nin Avrupalı mı yoksa Asyalı mı olduğu konusunda problemleri olduğunu biliyorum.
Um, you know, I know one of the big issues a lot of times for people when they evaluate Turkey is, is Turkey European or is it Asian?
Asırlardır öğretilen şey ikisi de olduğu. Çünkü tam sınırda bulunuyor.
And the thing that has always been taught through centuries now is that it's both because it sits on the line.
Hizmet Hareketi'nin bazı Müslüman arkadaşlarımın aksine Batı'nın bir parçası olmakla İslami bir cemaat olmayı başarılı bir şekilde bir araya getirdiğini düşünüyorum.
Uh, I find that the people in the Hizmet movement, more than some of my other Muslim friends, really have incorporated how to be part of the West and part of the Islamic community.
Ve bence bu durum diyaloğu daha da mümkün kılıyor.
Through education, understanding, through service.
Sayın Gülen'in mesajı, eğitim, anlayış ve hizmet aracılığıyla hoşgörüyü artırmak.
You have to show and really
Yardım faaliyetlerinin tümü ve en çok da milletler arası dostluklar beni çok etkiledi.